Friedrich Schiller, on Kasım bin yedi yüz elli dokuz dokuz Mayıs bin sekiz yüz beş, Alman şair, oyun yazarı ve filozoftur. Alman klasikizminin en önemli temsilcilerinden biridir. Schiller, on Kasım bin yedi yüz elli dokuzda Marbach am Neckar, Baden-Württemberg'de doğdu. Babası bir cerrahtı ve annesi bir ev hanımıydı. İlk eğitimini yerel bir okulda aldı, ardından bin yedi yüz yetmiş üçte Stuttgart'taki askeri akademiye girdi. Akademide edebiyat ve felsefe dersleri aldı. bin yedi yüz seksende askeri akademiden ayrıldı ve Stuttgart'ta bir doktor olarak çalıştı. Ancak kısa süre sonra tıptan vazgeçerek edebiyat kariyerine başladı. bin yedi yüz seksen birde ilk şiir kitabı olan Gedichte'yi yayınladı. bin yedi yüz seksen ikide Weimar'a taşındı ve burada Johann Wolfgang von Goethe ile tanıştı. Goethe ve Schiller, birlikte Weimar klasikizminin temellerini atan iki önemli yazardır. Schiller, bin yedi yüz seksen yedide Die Räuber, Haydutlar adlı oyununu yayınladı. Bu oyun, büyük bir başarı kazandı ve Schiller'i bir gecede ünlü yaptı. Schiller, sonraki yıllarda Wallenstein, bin yedi yüz doksan sekiz bin yedi yüz doksan dokuz, Maria Stuart, bin sekiz yüz, Die Jungfrau von Orleans, Orleanslı Bakire, bin sekiz yüz bir ve Wilhelm Tell, bin sekiz yüz dört gibi birçok önemli oyun yazdı. Schiller, dokuz Mayıs bin sekiz yüz beşte Weimar'da öldü. Ölümü, Alman edebiyatı için büyük bir kayıp oldu. Schiller'in yayımlanmış kitapları: Gedichte bin yedi yüz seksen bir, Die Räuber, Haydutlar, bin yedi yüz seksen yedi, Don Carlos, bin yedi yüz seksen yedi, Wallenstein, bin yedi yüz doksan sekiz bin yedi yüz doksan dokuz, Maria Stuart, bin sekiz yüz, Die Jungfrau von Orleans, Orleanslı Bakire, bin sekiz yüz bir, Wilhelm Tell, bin sekiz yüz dört, Über naive und sentimentalistische Dichtung, bin yedi yüz doksan beş, Über die städtische Erziehung des Menschen, bin yedi yüz doksan beş, Brief über die städtische Erziehung des Menschen, bin yedi yüz doksan beş bin yedi yüz doksan altı. Schiller'in kitapları çok sayıda dile çevrilmiş ve dünya çapında milyonlarca okuyucuya ulaşmıştır.